Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türkiye'de okul öncesi eğitimin tarihsel gelişimine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cumhuriyet döneminde kalmıştık. Bir önceki videoda Cumhuriyet öncesi dönemi işlemiştik. Eğer izlemeyen arkadaşlar varsa ilk önce onları izlemesini tavsiye ederim. Şimdi bu videoda Cumhuriyet döneminde biz 12 başlık anlatacağımızı söyledik. Bu başlıklar nelerdi? İşte ilk önce ana muallime mekteplerini, daha sonra harf inkılabının etkileri, nasıl etkileri olmuş okul öncesi eğitime, 25 ve 30 yılında yayınlanan genelgeler nelere vesile olmuş, sonra 32 yılında İstanbul'da yapılan çocuk yuvasından bahsedeceğiz. 38'de köy kadınları gezici kurslarından ve daha sonra da sırayla 61, 62, 63, 2014'e kadar belli yıllardaki okul öncesi eğitimle ilgili gelişimlere bakacağız. Tabii burada en önemlisi ne demiştik? Milli Eğitim Şura kararları. Fakat bu şura kararlarını burada anlatmayacağım. Çünkü bununla ilgili zaten bir tane mevcut videom var. İzlemeyen arkadaşlar varsa o videoya bakabilirler. Şimdi biz burada Cumhuriyet döneminden ana muallime mektepleri ile başlayalım. Şöyle temiz bir kağıt alalım. Evet. Kağıdımızı düzeltelim. Evet, bir ana muallime mektebi. Bu hangi yıl açılmıştı? 1927. Peki bu mektebin önemi neydi? Bu videoda her şeyi böyle kısa kısa özet özet anlatacağım. Nerede açılmıştı? Ankara'da. Ankara'da açılan bir mektep ve anaokullarına öğretmen yetiştirmek maksadıyla kuruluyor. Anaokulu öğretmeni yetiştirmek için açılıyor. Cumhuriyet dönemiyle ilgili ilk gelişme olarak hani bunu alabiliriz. Önemli gelişme. Sonra 1928 Harf İnkılabı. Şimdi harf inkılabı ile beraber biliyorsunuz yeni Türk harfleri kabul edildi ve bununla beraber okuma yazma seferberliği başlatıldı. Okuma yazma seferberliğinde de ilkokullara anaokulları öğretmenleri kanalize edildi. Yani aslında anaokuluna ayrılması gereken zaman, bütçe ve tüm olanaklar okuma yazma seferberliğine aktarıldı. Bu yüzden de anaokulları kapatılmak zorunda kaldı. Şöyle yazalım. Okuma yazma seferberliği nedeniyle Ödenekler ilkokula aktarıldı ve anaokulu öğretmenleri de okuma yazma seferberliğinde görevlendirildi. Bu yüzden de ne oldu tabii? Doğal olarak anaokulları kapatılmak zorunda kalındı. Anaokulları kapatıldı diyelim. Sonra üçüncü başlığımız 1925 ve 30 yıllarında yayınlanan genelgelerdi. Bu genelgelerde aslında amaç çocuk yuvalarının kurulması ile ilgili kararların alınması. Şöyle bu yılları görünce, yani bu yıllarla ilgili bir soru gelirse aklınıza ilk gelmesi gereken çocuk yuvaları. Bundan önce de buna benzer şeyler yok muydu? Vardı aslında ama bu genelgeler sayesinde bunlar resmileşti ve sayıları artmaya başladı. Özellikle de İstanbul'da yaşayan ve hani çalışmak zorunda olan kadınların, yani ziraat işlerinde ya da fabrikalarda çalışmak zorunda olan kadınların çocuklarına bakılması için o kadınların çalışma saatleri içerisinde faaliyet gösteren, daha çok o saatler içerisinde çocukların bırakıldığı yerler olarak kurulmaya başlandı. Şöyle yapalım. İstanbul'da yaşayan fakir, dul kadınlar ya da evli de olabilir. Fark etmiyor. Çocuklarına bakım için. Bu kadınlar aynı zamanda nerede çalışıyorlar? İşte ziraat işlerinde veya fabrikalarda çalışan kadınlar. Fakir dul diye geçiyor kaynaklarda. Bu genelgeler sayesinde de ne demiştik? Bundan sonra 32 ve 33'te resmi olarak anaokullar daha fazla açılmaya başlandı. Şimdi gelelim dördüncü başlığımıza. Dördüncü başlığımız aslında buna paralel olarak bu genelgelerden sonra çıkartılan 1932 yılında İstanbul'da açılan çocuk yuvası. Ah, yeşille yazacaktım onu. 1932 Çocuk yuvası nerede bu? İstanbul'da. Peki bununla ilgili bilmemiz gereken ne var? Buraya 3-7 yaş arasındaki çocuklar geliyor ve burası aslında diğerlerinden biraz daha farklı olarak yemekli bir anaokul. Yine aynı şekilde işçi kadınların çocuklarına bakıldığı yer. 3-7 yaş arası çocuk geliyor. Yemekli bir anaokulu. Yine çalışan, fakir, dul ya da evli fark etmez kadınların çocuklarına bakım için açılan bir yer. Tamam, ilk 4 başlığımızı bitirdik. Şimdi gelelim 38 yılındaki köy kadınları gezici kurslarına. Şuradan temiz bir kağıt alayım. Gözüküyor mu? Evet. 5 1938 köy kadınları gezici kursları. Şimdi arkadaşlar bu kurslar da aslında daha çok kırsal kesimlerde yapılıyor ve kırsal kesimlerde yine çalışan kadınların ya da yaşayan kadınların, orada işte belki çiftçilik yapan, kendi işleriyle uğraşan kadınlara aslında eğitmek amacıyla açılan kurslar. Ne eğitimi veriliyor burada? Anne çocuk sağlığı eğitimi, daha sonra çocuk bakımı, çocuğun eğitim, erken çocukluk dönemindeki çocuğun eğitimiyle ilgili genel kapsamlı eğitimlerin verildiği kurslar. Bunları yani yıla bakarsanız 38. Yani bizim bu aile merkezli, işte kurum merkezli, onları daha anlatmadım size ama orada göreceğimiz işte AÇEV'e bağlı bazı kurslar vardı. Onlara benzetebilirsiniz. Şuraya not düşelim. Kırsal kesimlerde yaşayan kadınların eğitimi. İşte ne eğitimi? Anne çocuk sağlığı, çocuk bakımı, eğitimi ve bunun gibi konularda eğitim vermek amacıyla açılan kurslar. Şimdi köy kadınları gezici kurslarını bitirdikten sonra neyi bilmemiz gerekiyor aslında? Bir şeye geçebiliriz. Mesela 33 yılında şeyler açıldıktan sonra hani şurada bahsetmiştik ya genelgelerden. Bu 25-30 genelgelerinden sonra işte çocuk yuvaları açılmaya başlandı demiştik. İşte bundan sonra İstanbul'da yemekli bir çocuk yuvası kurulmuştu dendik. Bundan sonra hani anaokulların sayısı artmaya başlıyor. Özellikle 33 yılında resmi anaokullarında öğretmen olarak 12 tane öğretmen görev yapmakta. Onu da isterseniz notlarınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi ben buradan direkt 1961'e geçmek istiyorum. Aradaki önemli başlıkları yani çok fazla benim kaynaklarımda, geçen sene çalıştığım kaynaklarda da hani notlarıma baktım, hatırladığım kadarıyla da fazla dikkat çekici bir bilgi yoktu. Varsa siz de yine eklemeler yapabilirsiniz. 6. başlık olarak 1961 yılını yazabiliriz. 1961'de peki ne oldu? Burada bir tane, yani hatta tam tarihinde yazalım. 5 Ocak 1961. Burada bir tane kanun çıkartılıyor. İşte kanun madde numarası aslında çok önemli değil ama 222 sayılı bir tane kanun. Bu ne? İlköğretim ve işte eğitim kanunu diye geçiyor. Burada okul öncesi eğitim kurumları isteğe bağlı ve ilköğretim kurumları arasına alındığı belirtiliyor. Not düşelim. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu gereğince, evet, telefonu dokundum. Okul öncesi eğitim isteğe bağlı, burada önemli olan yerlerin altını çizeyim ben. İsteğe bağlı ve ilköğretim kurumları arasında olarak kabul ediliyor. Yani 61'de okul öncesi eğitimin ilköğretim kurumları arasına alındığını ve isteğe bağlı olarak kurulabileceğini belirten bir kanun çıkartılmış. Burada bunu bilsek aslında yeterli. Şimdi gelelim 62 yılına.
1962 yılında da neyi bileceğiz? 62'de anaokulları ve ana sınıfları yönetmeliği çıkartılıyor. Ya da ana sınıfları. İlköğretim bünyesine alındığı için tabii artık ana sınıfları tabiri de geliyor. Hatta şöyle yapayım. Bundan önce bakın hiç ana sınıfı dedik mi? Demedik. Neden demedik? Çünkü ilköğretime bağlı değildi daha öncesinde. Yani ilköğretim kurumları arasında kabul edilmiyordu. 1961'de kabul edilmeye başlandı. Ve 62'de de artık anaokulları ve ana sınıfları yönetmeliği çıkartılıyor. Sonra gelelim 1963'e. 1963'te de artık kız meslek liselerinde anaokulu öğretmeni yetiştirmek amacıyla işte dersler konuluyor. Bununla ilgili eğitim bölümleri açılıyor. Şöyle. Kız meslek liselerinde anaokulu öğretmeni yetiştirmek için bölümler açıldı. Tamam. 62'de, 61'de ne oldu? Kanun geldi. İlköğretim kurumları arasında alındı. 62'de ana sınıfları, anaokulları yönetmeliği çıkartıldı. 63'te de ne oldu? Artık kız meslek liselerinde işte anaokulu öğretmeni yetiştirmek için bölümler açıldı. Şimdi gelelim 9. maddeye. Şöyle koyalım. Gözüküyor mu? Ya bu telefona bakmak da çok zor ya. Nasıl kolay oluyor bunu çözemedim hala. Evet. 9. Bir saniye. Ayarlayamadım. Evet. 1973 yılı. 1973 yılındaki önemli gelişmeler de burada yine yürürlüğe giren bir tane kanun var. İşte 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu var. Bu işte Milli Eğitim Temel Sistemi içerisindeki okul öncesi eğitimin nasıl olması gerektiği, nasıl kurulacağı ile ilgili açıklamalar var. Şöyle yazalım. 1739 okul öncesi kurumların nasıl kurulacağı ile ilgili İşte içinde neler olacak vesaire gibi konuların açıkça belirtildiği bir kanun çıkartılıyor. Tamam, şimdi gelelim 92 yılına. 1992'de de ilk defa Milli Eğitim Bakanlığı bünyesine bağlı olarak Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü kuruluyor. Bu önemli. MEB bünyesinde Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü kuruldu. İlk defa ne zaman? 92'de. Bu kalemler niye kayıyor? Kaymayın ha. Evet, 11. 92'den sonra ne yazmıştı? 2012. Şimdi yavaş yavaş artık bizim programımızın hazırlandığı yıllara geliyoruz. Önemli olan yerlere. 2012'de de burada İlköğretim Genel Müdürlüğü ve Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü işte birleştiriliyor ve bunların ismi ne oluyor? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne dönüşüyor. Bu da önemli. Şu an mesela Temel Eğitim Genel Müdürlüğü var. Ne zaman birleştirilmiş bunlar? 2012'de. Neler birleştiriliyor peki? İlköğretim Genel Müdürlüğü, İlköğretim Genel Müdürlüğü ve Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü birleştirildi. Yazım çirkin değil aslında diyeceğim ama kalemlerden diyeceğim de biliyorum inanmayacaksınız. Gerçekten çirkin. Bunlar ne oldu? Birleştirildi ve ismi ne oldu? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü. Şunlar şöyle birleştirildi. Bakın arkadaşlar, burada size bunları anlatırken gerçekten ben notlarımı da bu şekilde tutuyorum. Yani hani çok isterdim yazım güzel olsun, düzenli yazayım, böyle tertipli düzenli işte şekiller yapayım falan ama yapamıyorum. Onu yapınca sanki böyle zaman geçiyormuş gibi ayırmam gereken emeği, işte zamanı vesaire onu harcıyormuşum gibi geliyor. O yüzden biraz karışık gelebilir size ama benim tarzım bu. Umarım anlaşılır oluyordur.
Evet, İlköğretim Genel Müdürlüğü ve Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü birleştirilerek ne hale gelmiş? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü haline gelmiş. Hangi yıl? 2012. Okey. Şimdi gelelim bir sonraki maddeye. Hatta bu videoda anlatacağım son 2014 yılına. 2014 yılı da aslında önemli. Burada ne oldu peki? Burada da okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumları yönetmeliği hazırlandı. Yürütmeliğe yani yönetmeliği yürürlüğe girdi. Hatta bununla ilgili de videom var. Mutlaka bu yönetmeliği anlattığım videoyu izleyin. Önemli şeyler göreceksiniz. Burada ilk önce gözüküyor mu şöyle? Evet. Okul öncesi eğitim ve İlköğretim Kurumları Yönetmeliği çıkartıldı. Bakın arkadaşlar 2014'te çıkartıldı ama bunun üstünde pek çok değişiklik yapıldı. Ben o videomda hatta durun bakayım yapabileceğim mi ya? Dur şuraya <laughs> veya şuraya bir yerlere o videoyu ben koyayım en iyisi. Siz oradan izleyin. Ay, inşallah koyabilirim. Koyamazsam acayip rezil olacağım. Neyse. Okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumları yönetmeliği çıkarıldı. Bu yönetmeliği mutlaka okumanız gerekiyor arkadaşlar. Atansanız da atanmasanız da çok önemli şeyler var. Ben mesela daha yeni yeni öğrendiğim, aa öyle miymiş ya, bilmiyordum bunu falan dediğim konular, başlıklar bile gördüm. Mutlaka okuyun, benim videomu izleyin ya da izlemeyin fark etmez ama bunu mutlaka ulaşın. Sonra 2014 yılında ne olmuştu? Burada da işte Temel Eğitim Genel Müdürlüğü bünyesine bağlı olarak bir tane Erken Çocukluk Daire Başkanlığı kuruldu. Bakın bu çok önemli. Burada dur bakayım önemli yerleri de gözüksün. Erken Çocukluk Daire Başkanlığı kuruldu. Peki bu nereye bağlı? İşte 2012'de kurulan, ay sallanmayı be. 2012'de kurulan Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Evet, 2014 yılındakiler de bunlardı. Bu sayfayı da şöyle bir hızlıca tekrar edelim. 73'te ne olmuştu? İşte 73'te bir tane kanun çıkartılıyor. Numaralar çok önemli değil. Bunlara takılmayın. Burada işte anaokullarının nasıl kurulacağı, içinde nelerin olması gerektiğiyle ilgili vesaire Kurallar işte belirtiliyor, detaylar. 92'den olmuştu. MEB bünyesinde Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü kuruluyor. Bakın, Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü ilk defa ne zaman? 92'de. Peki 2012'de ne olmuştu? Zaten önceden bir tane İlköğretim Genel Müdürlüğü vardı eskiden. 92'de de Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü kurulmuştu. Bunların ikisini en sonunda birleştirdiler. Bunun ismine ne dediler? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü. Hangi yıl? 2012'de. Gelelim 2014'e. 2014'te de artık okul öncesi eğitimle ilgili, yani Temel Eğitim Genel Müdürlüğü içerisinde daha çok böyle detaylanmaya, işte gelişmeye başlandı ve Erken Çocukluk Daire Başkanlığı kuruldu. Bu önemli. Bir de ne? Okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumları yönetmeliği ne zaman çıkartılmış? 2014'te. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Şimdi bundan sonra hiçbir şey olmadı mı diyeceksiniz. Oldu aslında ama ben onları program kitabını anlattığım bir video çekmeyi planlıyorum. Orada anlatacağım. Bir de burada Milli Eğitim Şuraları var. Tekrar söylüyorum. Onları bu videoda anlatmadım. Onlar daha önce çektiğim videoların içerisinde. Bir de aslında anlatmak istediğim şeyler var. Şimdi bizim programımız var ya, okul öncesi eğitim programı kitabı, herkes biliyordur zaten bunu. Onun gibi daha önceki yıllarda da aslında programlar varmış. Vardı yani. Onlarla ilgili bir video belki çekebilirim ama kafa karışıklığını yaratmak istemiyorum. Çünkü hani güncel programlar olmadığı için ona tam bir karar vereceğim. Sonra çekersem zaten size duyururum. Evet. <clears throat> Benden bu kadar arkadaşlar. Bu videoda burada bitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, aynı zamanda bakın Instagram sayfamı da takip ederseniz orada da bazen duyurular yapıyorum. İşte notlar paylaşıyorum. Daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ben bu konunun bitmesine çok az kaldı. Bittikten sonra toplam bende 10 tane falan kaynak var, soru bankası. Okul öncesi eğitimle ilgili. Bunlarla ilgili karışık bir soru çözüm videosu çekeceğim. Mutlaka o soru çözüm videosunu da izleyin arkadaşlar. Çünkü böyle kolay soruları değil de nerede böyle dip köşe, farklı ayrıntı, aa bunu hiç görmemiştim ya diyebileceğiniz tarzda soruları özellikle seçtim. O videoda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Herkesi öpüyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.